Free Teknoloji'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ZYXEL D X otuz üç çift sıfır T bir modemin ayarları hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Daha önceki videolarımızda modemle ilgili modemin özellikleri ve modemin kablosuz ayarları hakkında bilgi vermiştik. İsterseniz aşağıdaki linklerden, web sayfamızdan ya da YouTube kanalımızdan modemin kurulum adımlarına ve modemin özelliklerine ulaşabilirsiniz. Detaylı şekilde incelemeler yer alıyor arkadaşlar. ZYXEL D X otuz üç çift sıfır T bir modem arkadaşlar, Türk Telekom Premium kapsamında sunmuş olduğu bir modemdir. Modemin normalde otomatik kurulum özelliği bulunmaktadır. Eğer Türk Telekom kullanıcısıysanız arkadaşlar modeminiz otomatik olarak kurulum yapacaktır. Eğer Türk Telekom kullanıcısı değilseniz ya da bazı durumlarda modem ayarları yapılandırılamadığı durumlarda ayarları kendiniz yapmanız gerekebilir. Bu işlemleri nasıl yapılandıracağınız hakkında biz de bilgi vermeye çalışalım size. Ayarlara geçmeden önce arkadaşlar modeminizin üzerinde bulunan D S L ışığının sabit olarak yanması gerekiyor. Eğer D S L ışığınız sabit olarak yanmıyorsa bağlantı adımlarını kontrol etmeniz gerekiyor. Modemin içerisinde normal şartlarda bir adet splitter çıkar arkadaşlar. Splitter üzerinde arkadaşlar line, P O N ve D S L bölümleri yer alır. Dışarıdan gelen ana hat Türk Telekom hattı line bölümüne takılı olması gerekiyor. Ev telefonunuz P O N bölümüne takılı olması gerekiyor. D S L bölümüyle de modemin arkasındaki D S L bölümüne bağlantı olması gerekiyor arkadaşlar. Buradaki D S L bölümüne bağlantı yapılması gerekiyor. Eğer evinizde ev telefonu kullanmıyorsanız dışarıdan gelen ana hattı direkt olarak modemin arkasındaki D S L bölümüne takabilirsiniz. Yani dışarıdan gelen hat Türk Telekom hattı D S L bölümüne takılı olması yeterli olacak. Bu durumda modemin üzerinde bulunan D S L ışığı sabit olarak yanacaktır. D S L ışığı sabit olarak yanıyorsa kurulum adımlarına geçebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için bağlantı yaptıktan sonra modem ayarlarını iki şekilde yapılandırabilirsiniz. Bir, kablosuz olarak modemin arayüzüne ulaşabilirsiniz. Bu modemin arkasında yazan kablosuz ağ adını görürsünüz. Kablosuz ağları tarttırdığınızda buraya bağlantı yaparak modemin arayüzüne ulaşırsınız. Ya da evinizde bilgisayarınız varsa Ethernet bağlantısı üzerinden Ethernet kablosuyla modeminizin arayüzüne ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Modem bağlantılarınızı tamamladıktan sonra arkadaşlar web tarayıcınızın adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak Enter butonuna basın. Bir web sayfası açıyoruz. Web sayfamızın yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak Enter butonuna basıyoruz. Karşımıza kullanıcı adı ve şifre soran bir ekran gelecektir. Bu ekranda kullanıcı adımız küçük harflerle admin, şifremiz küçük harflerle admin arkadaşlar. Eğer bu işlemi yaptıktan sonra ilerleyemiyorsa, yani bu sayfa gelmiyorsa modemin şifresi daha önce değiştirilmiş olabilir. Bu durumda modemi resetlemeniz gerekir. Modeminizin arkasındaki reset butonuna basarak modemi resetleyebilirsiniz. ZYXEL modemlerde resetleme işleminin nasıl yapılandırılacağı ile ilgili bilgileri yine web sayfamızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Daha önceki arkadaşlardan sorular gelmişti. Modemi resetlemesine rağmen modemin kablosuz ayarlarının değişmediğini ya da modemin şifresinin değişmediğini söylemişlerdi. Resetlemeyi hatalı yapmış olabilirler. Bu gibi durumda da modemin nasıl resetleneceği ile ilgili bilgilerinizin olması gerekiyor. Yine web sayfamızı aşağıdaki linklere bırakırım. Buradan ulaşabilirsiniz.
Kullanıcı adımızı admin ve şifremizi admin yazdıktan sonra yeni şifre yenileme ekranı geliyor. Bu ekranda isterseniz admin şifresini değiştirebilirsiniz. İsterseniz de atla butonuna basarak şifremizi değiştirmeden geçebiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra hızlı başlat sihirbazı ekranı geliyor. Eğer D S L ışığınız sabit olarak yanıyorsa hadi başlayalım ekranından kablosuz ayarlarına kadar gidebilirsiniz. Hadi başlayalım ekranında ben göstereyim iki şekilde size. Buna basıyoruz. Karşımıza saat ayarları ekranı geliyor. Bu ekranda sonraki butonuna basıyoruz. Daha sonra yine sonraki butonuna bastığımız zaman gördüğünüz gibi modeminizin bağlantı olup olmadığını gösteren bir ekran geliyor. Eğer internet bağlantınız yani D S L ışığınız yanıyorsa burada tik işareti görürsünüz yeşil olarak ve bağlantınızın olduğunu gösteriyor. Eğer D S L ışığınız sabitlenmemesi ya da bağlantınız yoksa burada çarpı görürsünüz ve sonraki butona bastığınız zaman ilerlemez. Ama eğer yeşil işaret görürseniz modemin kablosuz ayarlarını ekranına ulaşacaksınız. Burada da kablosuz ayarlarını yapılandırabilirsiniz. Ben yine ana sayfada hadi başlayalım ekranın altındaki atla butonundan ilerleyeceğim arkadaşlar. Şifre adımlarını geçtikten sonra arkadaşlar hızlı başlat sihirbazın hemen altında atla butonu var. Buraya basıyoruz. Karşımıza modemimizin arayüz ekranı geliyor. Bu ekranda ekranın sağ üst köşesinde menü butonu var. üç çizgi olarak görürsünüz. Menü butonuna bastığınız zaman ekranın sol tarafına doğru açılan ağ ayarları geniş bant butonu var. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Açılan ekranda Zyxel'in geniş bant ayarlarını yapılandıracağımız ayarlar ekranı geliyor. Bu ekranda internet D S L bölümünün en sağında değiştir butonu var. Buraya basıyoruz. Buraya bastığımız zaman karşımıza modemimizin ayarlarını yapılandıracağımız geniş bant ekranı geliyor. Normal şartlarda Zyxel modemimiz otomatik olarak sizin kullanmış olduğunuz A D S L ya da V D S L sinyalini tanıyor ve ona göre işlem yaptırıyor size. Bu, bu ekranda da ikisi için de ayarlar yer alıyor arkadaşlar. Bu ekranda genel bölümünde kapsülleme P P P O E seçili olması gerekiyor. A T M bölümünde A D S L kullanıcıları için V P I sekiz, V S otuz beş, kapsülleme L L C, servis kategorisi de P C R olması gerekiyor. V D S L kullanıcıları için de V LAN sıfır otuz beş olarak seçili olması gerekiyor arkadaşlar. P P P bilgisi bölümünde servis sağlayıcılarınızdan almış olduğunuz kullanıcı adı ve şifrenizi yazmanız gerekiyor. Eğer Türk Telekom kullanıcısıysanız burada gördüğünüz gibi domain adı gömülü olarak geliyor. Siz sadece kullanıcı adını yazıyorsunuz. Eğer farklı bir servis sağlayıcı kullanıyorsanız gördüğünüz gibi lütfen tıklayın. Burada diğer I S S'leri kullanmak için seçeneği var. Buraya bastığınız zaman bu add domain, e, gömülü olarak gelen domain ekranı açılıyor. Buraya siz hangi servis sağlayıcısını kullanıyorsanız onun kullanıcı adı ve şifresini yazmanız gerekiyor. Her servis sağlayıcının farklı bir kullanıcı adı ve domain adı yer alır arkadaşlar. Bunu da yine web sayfamızda paylaşmıştık. İsterseniz aşağıdaki linklerden domain adlarına ulaşabilirsiniz. Her servis sağlayıcıda farklı domain adları yer alır. Bunları tek tek incelemiştik. Siz de buradan faydalanabilirsiniz ya da servis sağlayıcınızın çağrı merkezini arayarak kullanıcı adı ve şifrenizi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra sayfayı aşağı doğru kaydırıyoruz. Bu ekranda herhangi bir değişiklik yapmıyorsunuz. Bunlar seçili olarak gelecek. Daha sonra uygula butonuna basarak ayarlarınızı kaydediyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemi yaptığınız zaman modeminizin üzerindeki D S L ışığı ve internet ışığının yandığını görebilirsiniz. Bunlar yanıyorsa artık internet bağlantınız sağlanmış anlamına gelir. Kablo olarak bağlantı sağlayabilirsiniz. Şimdi kablosuz ayarları yap- nasıl yapılandıracağız? Bunu gelelim.
Modem ayarlarını yaptıktan sonra yine modemin arayüz ekranı gelecek. Ana ekranda yine sağ üst köşedeki üç çizgi menü butonuna basıyoruz. Açılan bölümde bağlantı durumu, ağ ayarı, kablosuz bölümüne tıklıyoruz. Buna tıkladığımız zaman karşımıza modemin kablosuz ayarları yapılandıracağımız ekran geliyor. Bu ekranda modeminizin arkadaşlar iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz olmak üzere iki tane ayrı Wi-Fi bandı yer alıyor. Bunlar için isterseniz ikisi için de ayrı ayarlar yapılandırabilirsiniz. İsterseniz de aynı ayarları tutabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki seçenek eğer işaretliyse iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz'i aynı ayarlarda kullanabilirsiniz. Eğer seçeneği kaldırarak ayrı ayrı da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada kablosuz ağ kurulumundan hangi frekans için yapacaksanız seçimi yapıyorsunuz. Ben iki nokta dört gigahertz yapacağım. Kanal bölümü geliyor. Kanal bölümü önemli arkadaşlar. Burada normalde otomatik olarak kanal bölümü gelir. Siz herhangi bir değişiklik yapmasanız da gördüğünüz gibi otomatik olarak yedinci kanalı seçmiş ve kırk megahertz'de Wi-Fi sinyalini yayar duruma gelmiş şu anda gözüküyor. Siz burada seçeceğiniz kanal moduyla kablosuz ağınızın kalitesini arttırabiliyorsunuz ya da kablosuz ağınızın Wi-Fi frekansını değiştirerek daha uzak mesafelere ulaşmasını sağlayabiliyorsunuz. Yine bununla ilgili web sitemizde kablosuz frekanslarıyla ilgili, kanal modlarıyla ilgili ilişkiyi anlatmıştık. Her frekansta, her kanal modunda ayrı frekans yer alıyor ve ayrı frekanslara göre de Wi-Fi kaliteniz değişiyor ya da mesafeniz artıyor ya da kısalabiliyor arkadaşlar. Buradaki seçeneklere göre inceleyebilirsiniz. Aşağıdaki linklere yine bırakırım bunu. Detaylı şekilde incelemede bulunabilirsiniz. Band genişliği alanında yine bu seçenek seçili olması gerekiyor. Kablosuz ağ adı bölümünde kablosuz ağlarda görmek istediğiniz adı yazmanız gerekiyor. Maksimum istemci bölümünde kablosuz ağa bağlanmasını istediğiniz bilgisayar ya da cep telefonu sayısını yazabilirsiniz. Sayfayı aşağı doğru kaydırdığınızda güvenlik modu bölümü gelir. Bu ekranda W P A üç bölümü seçili olması gerekiyor. Bu seçenek seçili olduktan sonra aşağı kaydırdığınız zaman sayfayı otomatikman şifre oluştur seçeneği var arkadaşlar. Eğer bu seçenek işaretliyse buradaki şifre, kablosuz bölümündeki şifre gömülü olarak gelecektir. Şuradaki göz işaretine basarak buradaki şifreyi görebilirsiniz. İsterseniz bu şifreyi kullanabilirsiniz. Bu modemin arkasında yazan şifreyle aynıdır. Modem belirlemiş olduğu bir şifredir, standart bir şifredir. İsterseniz kullanılabilir. Ama siz bu şifreyi kullanmak istemiyorsanız, kendinizin belirlediği bir şifre olsun istiyorsanız buradaki otomatikman şifre oluştur seçeneğini kaldırıyorsunuz. Ve şifre bölümüne istediğiniz bir şifreyi en az sekiz haneli, içerisinde bir büyük harf, bir küçük harf ve rakamlardan oluşacak şekilde yazabilirsiniz. Bunu yazdıktan sonra sayfa aşağı doğru kaydırarak uygula butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Evet, ZYXEL D X otuz üç çift sıfır T bir modemin kablolu ve kablosuz ayarları bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz siz de bu ayarları yapılandırarak modeminizin kablolu ve kablosuz ayarlarını yapılandırmış olabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular olursa aşağıdaki yorumlar bölümüne bırakırsanız elimizden geldiğince cevaplamaya çalışabiliriz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler dileriz.